Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Yine map yapım serim ile devam ediyorum. Bu bölümde primitive e, prefab'leri anlatacağım. Bunlar neler? Bunlar örneğin e, tool'u seçtik. Evet, burada primitives seçili prefab'ler, yani arch, cylinder, sphere, spike, torus, wedge. Zaten burada cylinder, silindir, küre, diken. Şu ikisinin tam olarak ne olduğunu hatırlamıyorum. Bu arch'ta yukarıdan U şeklinde olan şey var ya, artık ismine ne deniyor bilmiyorum. Bu şekilleri kolay kolay bazı şekilleri otomatik olarak yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz block tool'u kullandığımızda sadece kare veya dikdörtgen yapabiliyorduk. Ama buradaki primitive'leri kullanarak değişik şeyler de yapabiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Spike. Spike diken. Arkadaşlar şurası, şu değerler ee, kaç tane e, yüzeyden oluşacağını gösteriyor. Eğer bunu arttırırsanız daha detaylı olur. Daha detaylı olursa daha güzel gözükür, fakat daha detaylı olursa daha zor e, şey olur. Compile olur ve daha çok yer kaplar diyeyim yani. Mesela bundan şu köşeye bir tane koyalım. Örneğin şöyle uzun. Evet, uzun seviyorum çünkü. Aşağıya doğru bir tane spike koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane köşede dikenimiz oldu. Bunlardan mesela ki buna tekstür seçmemişim adam akıllı. Ne seçersen seç, çok fark etmeyecek şu noktada. Gibisinden arkadaşlar. Bundan, evet yanlış tuşa basmışım. Evet, bundan bir tane daha çıkartabiliyorum. Duplicate yaptım, işte basılı tutarak götürdüm. İki tane çıkarttım mesela, iki tane oraya diken çıkarttım. Hoş gözüktü. Onun dışında arkadaşlar başka neler yapabiliyorsunuz? Buradan e, silindir yapabilirsiniz. Silindir. Ondan sonra e, küre yapabilirsiniz. Küre nasıl oluyor? Şöyle göstereyim. Küre nasıl oluyor derken sanki kürenin ne olduğunu bilmiyormuşsunuz gibi. Evet arkadaşlar, küre de bildiğiniz gibi. Hani jail map'lerinde top falan yapıyorlar ya, onda da bu işe yarıyor. Hatta bakın şu kürenin içinde, şu küreyi eğeyim biraz daha içeriye. Mayın gibi dursun. Hatta ben bunu mayın yapacağım. Bir sonraki nasıl patlatılır diye videosunu çekeceğim. Bunu patlattıracağım ileride. Uf, harika oldu. Evet, onun dışında arkadaşlar ne ol-, ne lazım? Mesela Torus. Torus'un ne işe yaradığını hatırlamıyorum. O yüzden görelim. Deneyelim, görelim. Oluştur diyoruz. Evet. Bu burada bir sürü ayarları var. Bunu ilk önce bir deneyeyim. Ondan ne işe yaradığını. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekil veriyormuş kendisi.
Torus beyefendi spiral bir şekil veriyor. E, spiral bir şekil veriyormuş. Fakat inanın çok fazla yer kaplar, çok fazla sıkıntı yaratır. Yani mümkün olduğunca çok fazla kullanmayın derim. Ya gerçekten kullanacaksanız da az ve öz kullanın. Bu üçgen mi yapıyor? Aşağı yukarı üçgen yapıyor herhalde. Yani ki hazır kesilmiş haline vererek kendiniz de kesersiniz bunu. Bu belki çok işe yaramıyor. Onun dışında bir de arch var. Bu arch neyse görürsünüz şimdi. Arch'ı bu ikisinin mesela tepesine koyabiliriz. Şu ikisini getireyim. Yani tek tek alayım. Biraz daha yaklaştıralım birbirlerine. Ondan sonra ikiniz de biraz daha kısaltalım. Ondan sonra tepenize bir arch yapabilir miyiz? Yapar mıyız? Böyle olmadı tabi. Bu şekil olmayacaktı. Bir dakika. Sıkıntı var. Bu şekil olmamalıydı. Neden ayarlarıyla oynamadım çünkü. Sil bunu. Sil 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 sil. Hemen yenisini yapalım. Arch sekiz tane olsun. What? Seriously? Bu herhalde dokunduğundan, uçlarına dokunduğundan mı oldu? Emin değilim. Bu circle'a bastığınız zaman üç yüz altmış derece ayarlıyor. Çünkü şurası derece. Ben bunu yüz seksen alacağım. Preview dediğinde böyle bir şey görüntü ortaya çıkacak. Başladığı derece kaç olursa olsun, kaç tane kenarı olsun diyor. Olsun bayağı wall ve duvar genişliği falan derken. Ya benim tahmin ettiğim şey değilmiş. En azından onu öğrenmiş oldum. İlginç bir şey, ilginç bir şekil. Benim tahmin ettiğim şey değilmiş. Benim ben archlar öyle değil sanıyordum ya da ayarlarını tam becerememişimdir. Olabilir. Bunlar çok kullandığım şeyler. Kullanmama sebebim gerçekten arkadaşlar yer kaplıyor. Bu spike'lar çok e, kullanmaz. E, hani çok fazla yer kaplamaz. Özellikle zaten sekiz yüzeyli olduğu için gördüğünüz gibi sekiz tane yüzeyi var etrafında. O yüzden çok yer kaplamaz. Bu top da bunun da yüzeyi çok fazla değil. Bakın içinde A P saklı. Şu A P'yi tamamen kapatsın. Görülmesin A P. Gibisinden arkadaşlar. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Yani, e, video çok detaylı olmadı. Çünkü olmasına gerek yok. Çok kısa bir konu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.